Gemlik'ten merhaba. Bugün Gemlik halkına Gemlik Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun musunuz diye sorduk. Beraber izleyelim.
Gemlik Belediyesi'nin buradaki hizmetleri güzel bir şey. Kurşunlu'ya bekleriz. Sahili yapıyorlardı, yarım kaldı. O sahile devam edeceklerdi. Tabii yavaş yavaş belki kademeli yapacaklar ama olursa güzel olacak sahil boyu, böyle yürüyüş kordon boyu. Bir miktar yaptılar. Bir, bir kilometre kadar. Biraz daha yaparsalar büyükşehir yapıyor o işleri. Ona bildirmenizi rica ederiz. İnşallah iyi olur.
Elle tutulur bir hizmet yok ama yani genelde temizlik falan biraz daha önem oldu herhalde eskiye göre.
Bugüne kadar yani en iyi gördüğüm belediye başkanı Şükrü sözünü de tuttu. Onu da buradan tebrik ediyorum. Ellerinden öperim.
E, bilmiyorum, eksikler var kim yerlerde, kim yerlerde endekler de var. Yani doğrulacak çok şeyler var da onları yavaş yavaş doğruldular. Ha, buraya bir şey başlamışlar. Balıkçı mı ne o? O da yarım kaldı. Yani yaparlar ya, olur, yavaş yavaş her şey olur.
Beklentilerimiz çok. Onu da yapacak inanıyoruz. Buranın çocuğu. Bu kış artık böyle geçer de yaza doğru buraları da şeyler, şeyler düşünecek herhalde. Yapar yani bir hizmetler.